Ben 5 yaşındaydım büyüdüğümde. 5 taş bile oynamadan, çocukluğumu yaşamadan. 8 yaşında orta yaş, 12'sinde yaşlıydım artık. Ben hiç çocuk olmadım. Olamadım biliyor musun? Bir topum bile yoktu üstelik. Gazoz kapakları ağır pahalı, bilyeler ise kara borsa. Onlar 9 kiremit oynardı, bense kiremit taşırdım inşaatlarda. Benim hiç yaz tatilim olmadı. O kadar yaz geldi geçti hayatımdan ama hiç denizim olmadı benim. Bir deniz kıyım, bir dalgam, bir güneşim. Hiç kumsalım olmadı benim. Yaz aşkını biz filmlerden öğrendik hep. Her yaz babamın ne zorluklar çekerek eve getirdiği fileye bir ekmek de ben koymak isterdim. Yazları pazar pazar gezer, bayram öncesi kazandığım parayı bizler için çabalayan o saçları ağarmış, sakalı ağarmış adama, babama götürürdüm. Bize o bayram daha büyük kurban alsın, o bayram daha çok et yiyelim diye. Bayram öncesi babam kardeşlerime de bayramlık alabilsin diye. Yeni ve gıcır ayakkabılar alabilsin diye. Benim cicili elbiselerim olmadı hiç. Fiyakalı ayakkabılarım ve bayramlarda gidilen lunaparklarım. Benim hiç çarpışan otom bile olmadı. Hep hayatın yüzüme çarpan gerçekleriyle geldim burun buruna. Onlar da ben görmeden, <laughs> onlar da ben görmeden çarpıp geçti hayatımdan. Hiç beklemediğim, ummadığım anlarda çarpıp geçti o çarpışan otolar. O yıllardan razıydık biz zaten kaderimize. Teslim olduk bağıra bağıra. Sessizce gık bile demeden. O yıllarda kesildi sesimiz kaderin ve bize yazılan o kötü yazgının karşısında. Sonra da bir türlü yeter diye haykıramadık hayata. Hep geçer diye baktık yarınlara. Ama geçmiyormuş demek ki. İstemeyle, kahretmeyle geçmiyormuş o kötü kader.
Ben 15 yaşındaydım büyüdüğümde. O yıllarda bile hep imkansızı seçtim. İmkansızı sevdim. Ya elde ettim ya da boynumu büküp gittim. Ardıma bile bakmadan. Sonra vazgeçtim. Sonra vazgeçtim tüm aşklardan ve sevdadan. Onun kokulu silgileri vardı pembe renkli. Benimse ablamdan kalan yarım bir silgim ve kırık kalemlerim. Tükenmiş kalemlerim ve tükenmiş hayallerim. Onun yaz tatilleri vardı. Benimse yaz tatillerinde bolca çalışma saatlerim. Ben çok büyüdüm. Ben çok çabuk büyüdüm. Kimse görmeden, farkında bile olmadan. Utanmasa sakallarım 15'inde ağaracaktı yüzümde. 12'sinde suratımda peydahlanan, 11'inde terleyen bıyıklarıma inat. Belki de o yüzden beyazladı erkenden, ben bile farkına varmadan suratımda biten her beyaz tüy tanesi. Benim uçurtmam hiç olmadı. Günlerce uğraşarak yaptığım o uçurtmamı kaybettim günün birinde. Hep bir tele takılırdı ya da bir daha bir dala takılırdı hiç yükselemeden. Ya kuyruğu kopardı her seferinde ya da kolu kanadı kırılırdı benim gibi o uçurtmanın. Sonra da tövbe ederdi bir daha asla uçmayasıya. Kömürlükteki kaderine razı olurdu. Mavi gökyüzüne inat, mavi gözlere inat. Benim hayata inat ettiğim gibi. Ben 20'sinde hayata küstüm biliyor musun? 40'ında ümidi kestim her şeyden. Ben çocukken yaşlandım. Farkına varamadan ne çocukluğun ne de o bir saniyesini bile hatırlamadığım gençliğim. Ben bilemedim ne ektim de bu hayattan bunca şey çektim ve her şeyden bu kadar çabuk vazgeçtim. Ben artık kendimi, kaderime, Rabbime, ben kendimi Yaradan'a teslim ettim.